Bu pandemide çiftçinin kıymetini bilmek lazım. Çünkü üretmeyince yemek olmuyor. Yiyeceğimiz, içeceğimiz buradan çıkıyor işte. E Allah verirse olacak inşallah. Yağmurlarımız biraz geç ama inşallah umutluyuz. Allah'tan umut kesilmez. İnşallah yağacak. Geçen sene havaların kurak gitmesinden e, zayıftı. Allah kooperatiften alıyoruz. Bakalım Allah verirse ödeyeceğiz. Devlet büyüklerimizden biraz daha çiftçiye eğilseler, yani destekler veriyorlar ama kayda değer değil bence yani. Çünkü ağaç şimdiden masraf başladı. E, burayı ben sürdüm, ikiledim, ikinciyi sürdüm, gaza yağı çektim, barana çektim. Bu üç, bak bu üçüncü, dördüncüye ekiyoruz bakalım. Daha bir de üstüne merdane lazım. Yarın bunun çimen gübresi lazım. Çifte iki litre yakar, iki buçuk litre yakar dönümünde. Ya Allah inşallah gözüm bizim yüzümüze bakar da verir inşallah. Allah'tan umut kesilmez. Çiftçiliği buraları ne yapmak lazım? Şimdi koyup gitmek lazım mı? Koyup gidemiyor. Vicdan el vermiyor. Gitsen nereye gidecek? Şehirlerin durumu belli. Gün güne sıkıntılar artıyor. Aa işte virüstü, kalabalık, pahalılık.